Kuzenim
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Arkadaşlar, kuzenim geldi. Arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Nasıl kuzenim geldi?
Çünkü bizim evdesin.
Doğru ya arkadaşlar, unutmuşum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada oyuncak arabalar var.
Ve bu taraf
Biliyor muyum?
Mete, Gizem ama birazcık küçük harfler lütfen. Çok fazla ses gidiyor.
Arkadaşlar bu taraf Gizem'in, bu taraf bizim, benim. Taraf benim arkadaşlar. Böyle arabalar seçtim. Arkadaşlar, bence ben bir tane daha araba seçip geleyim. Bu arada Mete de size ne yapacağımızı anlatsın.
Arkadaşlar, 10 saniye şeyimiz var. 10 saniye süremiz var. 10 saniyede en zor giden araç şey çıkacak. En sona kalanlar da iki
Heh.
Gizem şey oluyor. Herkes yarışacak. En uzağa giden kurtulacak. En sona kalan iki kişi.
İşte galiba.
İki kişi.
Ne? Bir şey olmaz.
Ay ay evet.
Arkadaşlar.
Ay bağırma Gizem, bağırma.
Şşş, aman Gizem lütfen.
Tamam.
Bak aşağıdakiler çok şey yapıyorlar. Aşağıdakiler biraz
Fark eder mi?
Otur, otur. Arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Benim.
Normal sesimizle konuşabiliriz arkadaşlar bence. Bence. Arkadaşlar, 10 saniye içinde arabalarımızdan bir tane seçeceğiz. Acaba hangilerini seçeceğiz? Merak ediyorum ben.
Ben bunu küçüğü seçiyorum. Bence güzel başta turuncular savaşsın. Sende bir tane turuncu var ya.
Tamam.
Önce bence senden başlayalım çünkü çok karmaşık olacak. Ben sayıyorum. 3, 2, 1, başla. 1. O, Gizem elinle süreceksin. Böyle atmayacaksın.
Evet, tamam.
Elinle.
Alo.
Ben de arkadaşlar challenge çok fazla ama galiba. Tamam. 3, 2.
Dur Gizem ya, çok şuradan bak. 1, 2, 3, 1. 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu. Şimdi benimkini sayıyoruz ya. 3, 2, 1. Ne kadar oldu?
9.
Bitti. Benimki kameranın dışına çıksa da Gizem burada. Benim turuncum kazandı.
Evet arkadaşlar, Mete 1 puan, ben 0.
Evet.
Hadi bakalım kim?
Bu arada Araçları düşüyor.
Ama buldum. Buldum.
Tamam, baştan yapalım.
Şimdi siyahları yarıştıralım.
Olur.
Siyahlar.
Al sonra da kırmızılara yarıştıralım.
Tamam.
3, 2, 1, başla. Gizem, teker teker yapıyorduk, dur. Unuttum, teker teker yapıyorduk.
Arkadaşlar kameranın dışına çıktım, özür dilerim. İlk ben.
3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Orada kaldım. Sen nereden başlamıştın?
Buradan.
Hadi say.
Hayır.
Tamam.
Başla. 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12.
Ay pardon, 10 değil mi? Hadi Gizem'in siyahı kazandı. Durum 1-1.
Evet arkadaşlar. Ben yine siyahı yarıştıracağım. Ama bu sefer farklı bir siyah.
Gizem kazananı şu tarafa koyuyorsun.
Evet tamam.
Kazanan devre dışı kalıyor. Ve kaybeden son iki araç yarışacağız. İlk kim elinin aracı?
Ben bunu seçiyorum.
Ben de kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Ya da Aynen kırmızı yarıştıracağım.
Ben bunu seçiyorum.
1, 2, 3, başla.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dur dur. Yanlışlıkla hoplattım da. Hadi bakalım.
Sonra ben de şurama koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10. Şuradaydı, şuradaydı. Şuradaydı.
Hayır buradaydım.
Hayır, 10 olduğunda şurada kaldı. Tam hareket edin. Hadi bakalım say.
Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi. 2-1 durum. Gizem beni yeniyor.
Evet arkadaşlar.
Dur. 2-1. Yeniyor Gizem beni. Ben
Yine ben turuncumu seçeyim.
yine ben kırmızımı seç. Ay ay küçük küçük savaşları yapalım. Küçük var bende.
Güzel.
Gizem, saat kaç? Gizem.
Ne? Saat 9.30 geçmiş.
Geçmiş mi 9.30? Ona mı geliyor?
Hayır. Yani aa ona geliyor.
Hadi devam.
Bir saat olmadı abi.
Tamam.
Yemek yememiz uzun sürdü o yüzden.
Tamam.
1, 2, 3. İlk sen başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Dur sayamadım, sayamadım Gizem orada.
Tamam.
Başlangıçta.
İyi adamlar aynı.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Dur. Şuradaydım. Tamam.
Ben sayıyorum.
Ay, turuncuydu bu. Buradan başlamıştım.
Hayır, senin olduğun yerden başla. Elinin olduğun. Tamam, başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
E ama hızlı sayıyorsun sen.
Sen de hızlı sayıyorsun.
Of, 3-1 ya.
Tamam, bu sefer yavaş sayayım mı? Ama sen de şöyle yap. Say. 1, 2.
Tamam. Hadi kapış.
Yine onlar.
Ben bunu seçiyorum.
Ben de şu siyah seçeceğim.
Of, ben değiştirebilir miyim?
Tamam.
Bu.
Bak sen şöyle sayacaksın. Ben de öyle sayacağım. 1, 2,
Tamam.
1, 2, 3, başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam, burası.
Sen burada takılmamış mıydın?
Hayır. Şurada takıldığım için orada da
1, 2, 3, 4, 3. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Seni geçtim sonunda.
Tamam.
Ve ben kazandım.
Bu sefer istediğimiz gibi sayalım. İstediğimiz gibi.
O tamam. Al. Küçük savaş, küçük al. Aa, ben kazandım. O, sen kazanmadın.
Doğru. Ben bunu seçiyorum.
Ben de bunu seçiyorum.
Tamam. Hadi. 1, 2, 3, başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam, istediğimiz gibi sayabiliriz demiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya ama hile yaptın.
Hayır.
İstediğimiz gibi sayabilmek yoktu. Öyle bir şey söylememiştin oyunun başında.
Oyunun başında kuralları da belirlememiş. <laughs> Ben kural koydum yani arkadaşlar.
Arkadaşlar.
4, 2. Neyse en
4 mü? Çüş.
4, 2. En azından yarım.
Nasıl 4-2? 3 tane kazandı. Ben 2 tane kazandım maç. Sen bana yenilmedin mi siyahla? Ben seni az önce...
Hayır, yendim ben. Hani hatırlamıyor musun? Siyahla şunu yarıştırmıştım.
Hayır. 2, 3-2. Bu tarafa bakan şey belirliyor skoru.
Tamam. 3, 2. Tamam, ben bunu seçiyorum. Bunlardan birini seçme hakkımız var mı?
Bence olmasın. Çünkü tekrar kazanıp seçmek büyük bir haksızlık.
Bence Neyse ben bunu seçiyorum.
Tamam. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada, şurada.
Sen istediğin gibi saydın bu sefer. Ben de sayacağım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh. Son anda. Şöyle alayım. 3, 3. Beraber.
Tamam. İstediğimiz gibi sayıyoruz. Tamam. Başlasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O sadece bu araçlarım kaldı. Hadi bakalım. Nereden?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 3. Bende.
Tamam.
Eğer şimdi kazanırsam seni ezeceğim.
Tamam. Dur dur, daha başlamadım. Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada kaldı. Zıpladı sonra.
Tamam, ben de sayıyorum. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ama ya.
Zıplamadım ben ama.
Tamam.
Kaç kaç yendim? 5. 5-3 yenildin. Ama tebrik ederim.
Bu sefer rakiplerimizden seçelim.
Bak, dur. Bu sefer ikisini yarıştırıyorsun.
Tamam.
Kaybeden bir daha oynamıyor. Kazanan bir sonraki rounda geçme hakkı kazanıyor.
Tamam. Tamam hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu zıpladı ama.
Bu zıpladı burada.
Şu araba.
Bu çıkıyor.
Bunu dışarı alıyoruz. Gizem daha kamera son ne kadar oldu? 11 dakikadır izliyorsunuz, bu elendi. Bu kazandı daha doğrusu. Yani çok. Gizem'in bir arabası elendi. Şu an Gizem'de 4 araba var, bende 5. Yarışıcı
Ama bir rakiplerimizden seçelim. Sen de seçebilirsin. Ben senin onu seçeceğini biliyorum. Kırmızı seçiyorum.
Ben de şey seçiyorum. Şunu seçiyorum.
Şöyle ben.
Gizem 2 tane seçme hakkımız var, tamam mı?
Tamam.
Ben de son hakkımı kullanarak bunu seçiyorum. Şu an sadece Gizem'de kırmızı var. Turuncu hariç. Bende de 1 milyon diyor.
Hadi ben bunu yarıştıracağım.
Ben de bari şunu yarıştırıyorum.
Bence aynı boyutta olanları yarıştıralım ki bunlar neredeyse aynı boyutta. Hatta aynı boyutta.
Tamam. Arkadaşlar başlıyoruz. Sen başlıyorsun. Başla. İstediğimiz gibi dur. İstediğimiz gibi sayma hakkımız yok bu arada. Yavaş yavaş.
Tamam böyle.
Tamam.
Hadi başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zıpladın gibime geldi biraz.
Ama zıplamadım ve buraya çarptığı için sayılmıyor.
Ama bir sonrakinde daha az gittiğinde onun skorunu sayacağız, haberin olsun.
Sayılmıyor. Tamam. Hadi bir daha. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ya ama ben düşüyorum.
Tamam, tekrar yapalım istersen.
Ben düşüyorum çünkü olmaz böyle. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada kaldı. Hadi bakalım.
Tamam, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu kazandı. Ah. Gizem ya, bence karış.
Abi ben buralara koymuştum.
Şöyle. Buraya karşısına koyalım o zaman.
Şimdi
Gizem 1-0, Gizem bana yeniyor. Ama sanki Gizem şey o gibi oldu. Sen daha avantajlısın şu an. 4 arabam var, benim 5. Sanki birazcık haksızlık gibi oldu.
o kadar araba seçmeyecek.
Doğru.
Yani.
O zaman ben bununla yaşıyorum.
Ben küçükle yaşarsam tabii. Hadi. 1, 2, 3.
Abi
Başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
zıpladığım gibi geldi biraz.
Hayır, sadece böyle yap. Bak şöyle. Bak burada yap. Yani sürdüm ama iki tekerlek. Buradayım.
Tamam. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tam şuraya çarptı ya.
İstersen bir daha yapabiliriz.
Evet ya, tam şuraya çarptı.
Tamam, hadi.
Arkadaşlar galiba videoyu bitirelim bence. Çok fazla video çektik Gizem.
Evet arkadaşlar, biz devam edeceğiz. Çok eğleniyoruz şu anda.
Ama sizin canınız sıkılmasın diye kapatacağız.
Videoyu. Evet arkadaşlar, çünkü bayağı bir sürecek muhtemelen.
Evet.
Bay bay.
Hadi bakalım. 1 saatlik video.